Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, bu sene gerçekten deyim yerindeyse kavruluyoruz. Aşırı sıcaklardan hepimiz çok fazla etkilendik ve etkilenmeye de devam ediyoruz. Ağustos ayı deyim yerindeyse bir geldi pir geldi. Ağustos'un ilk haftasında zaten son yılların en sıcak günleriyle girdik. Şimdi tekrar bu sıcaklıklar bir nebze olsun düşmüştü fakat tekrar artmaya başladı. Hatta bu sefer Basra üzerinden neredeyse bir öncekinden daha kuvvetli bir sıcak hava dalgası geldi. Ve pek çok merkezimizde uzun yıllardır kırılamayan ekstrem sıcaklık rekorları kırılacak gibi duruyor. Mesela bazı örnekler vermek istiyorum. Örneğin Adana'da gölgede hava sıcaklığı 45 dereceye kadar çıkması bekleniyor arkadaşlar. Bugün ve dün özellikle. Artı Ankara'da da yine gölgede hava sıcaklığı 41 santigrat dereceye kadar çıkması bekleniyor. Ve tabii pek çok merkezimizde yine son yılların en sıcak günlerinin yaşanması bekleniyor arkadaşlar. Peki bu Basra'dan gelen sıcak hava kütlesi ne kadar daha devam edecek? Ne kadar daha devam edecek? 20 Ağustos'a kadar devam edecek arkadaşlar. Ve 20 Ağustos'tan sonra artık sıcaklıklar yavaş yavaş kademeli olarak düşmeye başlayacak. 20 Ağustos'tan sonra yalnız benim elimde bazı modeller var şu anda. Bu modellere göre baktığımız zaman arkadaşlar 21 Ağustos ve sonrasında kuzeyden gelecek olan ciddi bir serin hava kütlesini ben bekliyorum. Onu da hemen söyleyeyim. Fakat elimizde tabii daha veriler tam olgunlaşmadı. Şu anda o soğuk havanın buraya gelme ihtimali şu anda %40, %45 civarında. Ama elimdeki veriler olgunlaşmaya başladıkça ben bunları siz değerli takipçilerime de iletmeye devam edeceğim. Peki bu bir hafta boyunca sıcaklıklar bölgelere göre nasıl olacak? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum ben. Özellikle bu Basra'dan gelen çöl sıcakları, şimdi artık halk arasında yeni bir deyim ortaya çıktı arkadaşlar. Arabistan sıcakları diye ortaya çıktı. Gerçekten de öyle. Yani çünkü Arap Yarımadası üzerinden geliyor. Zaten Basra alçak basıncının adı da biliyorsunuz Basra Körfezi'nden geliyor. Dolayısıyla özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesinin güneyi, İç Anadolu bölgesi, İç Ege ve Göller bölgesi ve Karadeniz'in iç kesimlerini kapsayacak şekilde bütün yurdu etkisi altına alıyor. Bu sefer ilginçtir, Marmara bölgesine çok fazla yanaşamadı arkadaşlar. Bakın Marmara bölgesine çok fazla yanaşamadı. İstanbul ve çevresinde hava sıcaklığı en fazla 32-33 dereceye kadar çıkması bekleniyor. Daha fazlası yok arkadaşlar. Bakın daha fazlası yok ama Ankara'da hava sıcaklığı bakın bugün itibariyle yaklaşık 40 santigrat derece ve önümüzdeki günlerde de 38, 39, 37 santigrat derece civarlarında dolaşması bekleniyor.
Vatandaşlarıma ben buradan bir ciddi uyarıda bulunmak istiyorum. Özellikle öğle saatlerinde, özellikle de saat 11 ile 16 arasında işi olmayan özellikle yaşlı vatandaşlarımızın ve solunum yolu rahatsızlığı çeken kalp hastalıkları gibi kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın mümkün olduğu kadar güneşin tam tepede olduğu zamanlarda dışarıya çıkmamalarını önemli şekilde arkadaşlar öneriyorum. Bu çok önemli çünkü gerçekten bakın mesela Avrupa'da buna benzer bir sıcak hava dalgası yaşandı 2005 yılında ve 2003 yıllarında arkadaşlar. Çok ciddi anlamda yaşlı nüfusta ciddi kayıplar meydana geldi. Zaten bu sene de biliyorsunuz Haziran ayında mesela Meksika'da ve Hindistan'da aşırı sıcaklardan ölenlerin sayısı önemli ölçüde artmıştı. Ve bu ölenlerin büyük bir oranında arkadaşlar yaşlı nüfus oluşturuyordu. Ölenlerin büyük bir oranını yaşlı nüfus oluşturuyordu. Evet, 21 Ağustos'tan sonrası için artık güzel haberlerim var ama 20 Ağustos'a kadar biraz daha dişimizi sıkmamız gerekecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada tabii barajlara baktığımız zaman su seviyeleri de yavaş yavaş azalmaya başladı. Mesela İstanbul barajları şu anda SOS vermeye başladı deyim yerindeyse. Neden? Çünkü zaten çok büyük bir şehir biliyorsunuz. 20 milyon üzerinde bir nüfusu var. Hareketli nüfusla birlikte diyorum. Ve dolayısıyla bu şehrin tabii ki su ihtiyacı da her geçen gün giderek artmakta. Ve bir de artık günümüzde insanlar maalesef suyu ekonomik kullanmaktan ziyade suyu israf etme yoluna hep gidiyorlar. Ve dolayısıyla barajlardaki su seviyesi aşırı yağışlı dönemlerde bile artık beklenen düzeylere ulaşamıyor. Yani beklenen olumlu düzeylere ulaşamıyor. Mesela ben bunu daha önceki videolarımda da hep söylemiştim. Bu sene biliyorsunuz özellikle Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki yağışlar eğer 80'li yıllarda veya 90'lı yıllarda olmuş olsaydı mesela İstanbul başta olmak üzere pek çok büyük şehrimizde barajlardaki doluluk oranları yaklaşık %90, %100'lere ulaşacaktı. Ama bu seneye baktığımız zaman bu kadar yağışa rağmen İstanbul'daki barajlardaki doluluk oranları ancak %50 civarlarına kadar çıkabildi. Belki bazı yerlerde çok nadir olmakla birlikte %60'lara kadar çıkabildi. Onun dışında mesela işte Ankara'da, İzmir'de yine keza öyle. Yine barajlarda doluluk oranları %50, %60 civarında. Bir tek Bursa'da barajlarda doluluk oranları %80'lere kadar çıktı. Ama onun dışında tabii ki küçük ve bir orta ölçekli şehirlerimizdeki barajlardaki doluluk oranları hemen hemen istenilen düzeye geldi. Çünkü neden? Nüfus giderek, yani nüfus daha az büyük şehirlerle karşılaştırıldığında. Ben daha önce ATV başta olmak üzere pek çok basın yayın organında da bunu dile getirdim. Bizim artık rotamız ısınma yönünde arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Her ne kadar arada artık soğuk dönemler olsa da, soğuk salınımlar olsa da, sıcaklıklar düşüyor gibi olsa da veya yağışlar artıyor gibi olsa da bundan sonra artık bizim suyu çok israflı, çok ekonomik kullanmamız gerekiyor. Artık israf etme gibi bir lüksümüz asla yok. Su yönetimi kavramını kafamızda giderek oturtmamız gerekiyor. <clears throat> Şimdi ben yine dediğim gibi önümüzdeki haftalarda artık yavaş yavaş kış videoları da yaklaştı bu ara. 2023-2024 kış tahminlerini de siz değerli takipçilerimle paylaşacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın, esen kalın diyorum.